Cümleten <clears throat> selamın aleyküm arkadaşlar. G four Skin'deyiz. Oğlum baksanıza lan. Saat şu an on iki otuz beş. Kimse aktif değil amına koyayım. Demek ki bu saatlerde kimse aktif olmuyor. Akşama doğru yedi bin oluyor amına koyayım burası. Neyse. iki bin dolar bakiye var. Kasa açılımı yapalım. Geçen biliyorsunuz sikmişti bizi. Hatta direkt kasa savaşıyla başlayak mı? Bu ne lan? Bu ne kanka? Bu puzzle ne amına koyayım? Allah Allah. Kim koymuş acaba buraya? O- Odama kim giriyor amına koyayım benim? Tek yaşıyorum ben. Neyse. Savaşlar. Gel abi. Onun intikamını almam lazım. Şuraya on yaz. on. Şundan spamlıyorum. on tane koyuyorum ya. Aynen. on hatta on beş koy amına koyayım. Sikerim. Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Oluştur abi. Botları çağır. Kimse gelmesin. Hadi bakalım. on beş tane kasa. Güzeli geldi. Bu pezevenk beni yeniyor ya. Hadi bakalım. Şöyle hiçbir şey alamadık. on beş tane kasadan yani toplamda otuz en az üç tane çıkması lazım. Nice abi. İlk bize çıktı Wilborn. Şöyle bir sıfır öndeyiz abi. Hayda iki sıfır lan. bir de iki amına koyayım. Okey. <clears throat> Şu an iki sıfır öndeyiz. Ama çok kasa var daha. on bir kasa var amına koyayım. Adam çevirebilir. Bir tane Factory çıkarsa zaten beş yüz dolar amına koyayım. İkisini geçiyor. Bakalım. <clears throat> Geçen kasa savaşını kaybetmiştik. Ondan öncekini de kaybetmiştik. Bunu kazanmamız lazım. Buraya da fena koydum abi. beş yüz altmış iki koydum. Şu an zaten bizim itemler zaten dört yüz dolardan bir tık fazla. Bakalım adam çıkartabilecek mi? Veya biz çıkartabilecek mi? Şu an altı tane daha kasa kaldı. Bir şey çıkmıyor şu anda. Bakalım. Ben de katilime çık. Nice abi. Field tested bile güzel. Hep bize çıkıyor lan. üç sıfır amına koyayım. Beni vurdu kendi silahına. Yüzümü açtım tek. Oğlum adama da çıksın lan bir tane. Onu da alak amına koyayım. Ben de katilim. Son iki. Kazandık da. Adama da çıksın lan. Onu da alalım. Hadi lan. Bir tane daha ver. Ver abi. Adama hiçbir şey çıkmadı lan. Şuna bak amına koyayım. Kaç para aldık? yedi yüz seksen beş dolar aldık. Kaç para vermiştik? beş yüz vermiştik. Allah bereket versin abi. Ver abi. Sat abi. Evet. Aynısından bir daha oluşturuyorum. Kimsenin itirazı yoksa koyuyorum. Botu çağırıyorum. Yanıyorlar. Sikiyorlar. Pago geldi ya. Bu pezevenk beni yeniyor kanka. Pago. Böyle bir şey mi vardı lan? Rapçi mi vardı? Aha. Ne bu? Uy, amınake. Factory New.
Çok iyi başladık. Şu an iki tane Beyaz Kere çıksa beni geçemiyor amına koyayım. Ananı vay amına koyayım. Minimal Wear çıkarttı lan. Bari Wear falan çıkarsaydın. Amına koyduğum. Oğlum bir de yeni başladık lan. Şu an on bir tane daha kasa var ve yakınız. Bayağı yakınız. Adamın şu an Battle Scarred çıksa beni geçiyor. Öyle bir sıkıntı yani beyler. Şu an bizim de çıkartmamız lazım. Adamın çıkartmaması lazım. Kazanmamız için. Şu an zaten ikisinin toplamı sekiz yüz dokuz yüz dolar falan. Yani totalden daha pahalı. O yüzden böyle bitmesi bile bizim işimize gelir. Anladınız mı? Ama illa birimiz çıkartacak. Bakalım kim çıkartacak. Abi Dragon Fire'lar çok pahalı ya. on altı abi. Hadi bakalım. on beş. Ananı, ananı sikeyim. Gerideyiz beyler. Kaybedeceğiz galiba lan. Ver lan bana da. Hadi lan. Oğlum faktörünü çıkarttık lan. Hadi son iki. Amına koyayım. Abi faktörünü çıkarttık lan. Ayıp amına koyayım. Vermiyor ki. Son kasa. Kaybettik galiba beyler. Hadi lan. Ver abi. Ananın amına koyayım. beş yüz yedi yüz. Ananı sik. Gelin kasa işine gerek ya. Sikerim. Bir katla Dragonfire açacak mı? Gelin açacak amına koyayım. Nerede? Dragonfire. Dragon Fire. Açıyorum. üç tane koydum. Oğlum çok pahalıymış lan. yüz on iki dolar ne amına koyayım. Ver la. Ananı sik. Bir tane daha koydum. <clears throat> Bunun fiyatına zam mı yaptılar acaba? Bu kadar pahalı mıydı la bu? Bir tanesi geldi en azından. İki mi geldi? Nice lan. Bir tane Battle Scarred. Değil mi? dört yüz dolar. Nice abi. üçte iki ne lan? Çok iyi. Bir tane daha ver. Ananı. Ekranda hiç Dragonfire yok. Sıfır. Hiç böyle olmamış daha. Vay be. Ver bakalım. Şunu verdin. Tamam geldi o. Ne bu? Field Tested gibi duruyor. Field Tested aynen. Kaç paramız oldu? Aynen. Bir yüz dolar daha var mı kanka? Zararımız kapansın. Bu arada kasa açmak daha mantıklıymış. Bunu verdin. Gitme. Kal abi. Bu Factory gibi ha. Nasıl yapalım? Ananı sikerim. Kârdayız amına koyayım. üç yüz elli dolar kârdayız. Çok iyi. Level olarak ne durumdayız abi? Level olarak daha şey. Bu arada arkadaşlar promo kod kısmını TURKGÜCÜ yazarak hem bedava şurada, hani şuraya görüyor musunuz? Buradan bedava kasa. Hem günlük kasa, hem X P kutuları, hem bizim kendi hediyelerimiz, hem de bakiye alabilirsiniz abi. Bir ton şey. Bir ton şey. Buradan neyim? Bir tane kırmızı ver la artık buradan. Heh. Sonunda kırmızı aldık. Kaç para la bu?
yüz otuz dolar mı? Oha. F N amına koyayım. Niye F N koymuşlar lan? Burada da Factory StatTrak var. Oha. yüz altmış altı dolar amına koyayım. otuz üç, on dört. Bir de gelme ihtimali de iyi ya. Baksanıza. yirmi sekiz amına koyayım. Güzel abi. Bak burada da şey vermiş. Kaybettik ya. Orada bile güzel bir şey atmış amına koyayım. Güzel güzel. Şu an dört yüz seksen iki dolar kârdayız beyler. Çok iyi. Ne yapak? Gündeme bakak mı? Kâr ettik zaten amına koyayım. Daha ne yapacağız? Kâr ettik beyler zaten. Gündeme falan bakalım ya. Ne olmuş ne bitmiş bakalım. Bakıyorum abi. Bu zehirlenme vakaları devam ediyor mu acaba ya? Paris'te kar yağışı etkili olmuş. En çok kullanılan şifre bir iki üç dört beş. Okey. İstanbul'da on altı yaşındaki İsmail Mert Küçükbaşar lisede sınıf arkadaşlarının attığı yumruk sonucu hayatını kaybetti. Oha. Şaka mı lan? Afyonkarahisar'daki bir cüceler parkında yer alan Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler figürünün üç tanesi çalınmış. Vay amına koyayım. İbrahim Hacı Osmanoğlu, Türk futboluna zarar veren unsurlar dışarı atılmalı. Türkiye'nin erkek nüfusu kırk üç milyon üç bin yedi yüz yetmiş kişi, kadın nüfusu ise kırk iki milyon. Yani biz öndeyiz beyler. Biz bir üç yüz bin falan öndeyiz. Yenmişiz beyler. Fark atmışız belli. <clears throat> Yeni Zelanda'da ülke ekosistemine zarar verdiği gerekçesiyle iki bin elli yılına kadar iki buçuk milyon vahşi kedi öldürmeyi planlıyor. Hayda. İngiltere Londra'da konaklayan turistlerin turist vergisi almayı planlıyorlarmış. Günlük bir sterlin. Vay be. Gümüşhane'de yer alan kayıp Santa yolunda drone gezdirmişler. Bir yandan da pezevenkten açacak ya. Bu pezevenkten açacak. Gel abi. Bu da eskiden çok ediyordu. Şu an hiç ödemiyor ya. Zaten yıldız hiç vermiyor kanka. Sıfır. Oğlum şaşırtsaydın ne güzel beni ya. Amına koydum. Ben de katilime aşıktım. Beni vur silahıma. Baksanıza eskiden bayağı veriyordu. Şu an hiç vermiyor amına. on beş bin sözleşmeli öğretmen ataması bugün açıklanacak. sekiz dolar. Oğlum bu bile zarar amına koyayım lan. Ben de Malezya'da on altı yaş altı çocukların sosyal medya hesabı açması yasaklanmış. Güzel abi. Umarım Türkiye'de gelir. Sonra geliyorlar benim videolarımın altına yorum yapıyorlar amına koyayım. Oğlum bu ne lan?
Ankara'da bugün sağanak bekleniyor. Demin de burada sağanak vardı. Sonra siktirdi gitti yağmur amına koyayım. İlginç. İzmir'de roman havası oynayan bir goril kostümlü kişi belirtlenmiş. Vay be. İstanbul'da gökyüzünde meteora benzeyen bir cisim görüntülenmiş. Cinler mi acaba? Hakan Çalhanoğlu derbide penaltıdan yararlanamamış. Hayda. Sıkıntı. Oğlum iki tane yıldız vardı lan. Bu arada hiçbir şey vermiyor, fark ettiniz mi? Şu an var elli dolar falan sikti bizi. Hatta daha fazla amına. Ve hala da vermiyor kanka. Bunun ihtimalini düşürmüşler bence. Bu bayağı ödüyordu kanka. Baksanıza anasını sikmişler. Salak mı? Yavaştan salalım ya. Bir tane daha açalım. Başka ne var? Kastamonu'da bir boks turnuvasında rakip taraftarlar arasında kavga çıkmış. Falan filan. Baksanıza vermiyor. Açmak mantıklı değil artık. Yeni kasalar bulmak lazım beyler. Dümenden kapatalım beyler ya. Yavaş yavaş kapatalım. Bunları sat. Var mı yapacağımız bir şey? Günlük kasayı da açıp kapatalım. Günlük kasa açmadık. Ben de Bunlar yeni mi lan? Yeni bir şey var mı? Yok ya bu. Bir geldi sadece. Okey. Kapatalım beyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.